Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi dört Kasım Çarşamba akşam yirmi bir kırk beş sularındayken altın kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, ons altında A B D faizinin etkisi var. Bu sebeple e, düşüşler derinleşiyor demiştik. Gramda rekorlara devam ediyoruz e, diye aktarmıştık ancak dolar T L'deki harekete dikkat etmemiz gerektiğini sizlere özetimizde de yazmıştık. Şöyle e, okuyalım. Ons altında bin sekiz yüz on sekiz altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek bin yedi yüz seksen iki, burası oldukça önemli bir bölge demiştik. Eğer burası kırılırsa şu bölgeye doğru hızlı bir şekilde gidebiliriz demiştik. Gram altında da yükseliş trendi devam ediyor. Dolar T L'deki hareket sebebiyle teknik olarak yorumlamak zor olsa da e, bir köpük oluşabilir iki üç gün e, bu e, hareketi sindirme e, hareketi aşağı doğru köpüğü almak yönünde olabilir diye aktarmıştık. Dolar T L videosunu özellikle. Ancak gramda söylediğimiz e, olay şuydu. yedi yüz beş T L üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ancak e, dolar T L'deki hareketten dolayı endişe ediyorum demiştim özetle. Peki şimdi e, biz yine ons altın tarafından başlarsak ons altın grafiğini incelediğimizde e, şu an yine bin yedi yüz seksen ikilerde tutunmaya çalışan bir ons altın görüyoruz. Bakın bu bölgeyi işaretlemiştik. E, en azından biz bin sekiz yüz beşlerin üzerine çıkmamız gerektiğini aktarmıştık ve şu an için yine e, bin sekiz yüz beşlerin de altında kalıyoruz. bin sekiz yüz on sekizlere en azından e, çıkmamız gerekiyor demiştik ama şu an arkadaşlar grafiğin e, oldukça zayıf olduğunu sizlere aktarabilirim ve burada da bin sekiz yüz beşler e, altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. E, grafiğe, in, grafiğe baktığımda birazcık daha incelediğimde arkadaşlar burada e, bin yedi yüz seksenlerde tutunmaya çalıştığımızı görüyorum ama e, bir de beş saatlik baza baktığımızda burada da hareketin halen zayıf olduğunu, yani bin yedi yüz seksenlerin altına gitme ihtimali olduğunu düşünerek yine de bu bin yedi yüz seksen ikileri iyi takip etmenizi sizlere öneririm. Eğer burası kırılırsa bin yedi yüz altmışlar ve bin yedi yüz yetmişler bölgesi bizim için önemli olacak. Şöyle iki nokta bin yedi yüz elli sekizler ve bin yedi yüz yetmişler bölgesi bizim için önemli olacak. Şimdilik arkadaşlar burada bin yedi yüz seksen ikilerde tutunmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla e, şu anki dip nokta e, hedefimiz, daha doğrusu potansiyelimiz bin yedi yüz seksen ikilerde devam ediyor. Çünkü bin yedi yüz seksen ikinin altında kapanış yapmadık. E, bunu sizlere söylemek istiyorum. E, bu şekilde aktardıktan sonra da bin sekiz yüz iki şu çizgi arkadaşlar, mavi çizginin üzerinde bir kapanış yapmadıkça da düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum ben. Peki çok fazla uzatmaya gerek yok. Ons e, gümüş, ons altın zayıf arkadaşlar ve hatta şöyle birazcık uzaktan bakarsak ters çanak oluşma ihtimali de burada var. E, bin yedi yüz altmışlarda e, o birazcık daha tehlikeli bir durum yansıtır ama şimdilik e, o noktaya girmeyelim bence.
E, ons altın tablosunda da, sinyal tablosunda da şunları söylemiştik. bin sekiz yüz altmışlardan bir düşüş trendi oluşmuştu ve bin yedi yüz bugün yetmiş sekizlere kadar geldik ama bin yedi yüz seksen ikilerde halen tutunuyoruz. Gram altın tarafına geçelim. Öncelikle gram altında e, sinyal tablomuza bakarsak beş yüz ellilerden bir yükseliş sinyali oluşmuştu ve yedi yüz yetmişlere kadar anlık olarak çıkmıştık. E, yedi yüz otuzlarda yedi yüz kırklarda tutunmaya çalışan bir e, gram altın görüyorduk iki gündür. E, dün de rekor kırmıştı. Bugün yine rekor seviyeleri doğru giderken yedi yüz ellilerden geri döndü. E, onun sebebini de sizlere açıklamaya çalışacağız. Şimdi gram altın grafiğini açtığımızda arkadaşlar burada yedi yüz kırk ikilerin bizim için önemli bir direnç olduğunu dün de aktarmıştık. Ve bugün dolar T L'ye dikkat etmemiz gerekiyor demiştik. Çünkü dolar T L'deki hareket gramı yukarı doğru götürüp aşağı doğru getiriyordu. Çünkü ons altında çok bir hareket yoktu. Zaten düşecek kadar düştü. bin yedi yüz seksen ikilerde dip çalışması yapıyor şu an. Oralarda kapat, e, kapatmaya devam ederse yukarı doğru yönünü e, incelemeye başlayacağız. Ama e, orası biraz beklemede. Dolayısıyla biz burada dolara odaklanmamız gerektiğini dün aktarmıştık sizlere. Dolayısıyla dolar T L'de incelediğimizde bir köpük oluştuğunu on üç buçuklarda, on üç buçuklardan veya on dört nokta birlerden dönebileceğini dolar videosunda da aktarmıştık. Bugün yine on üç buçuklara doğru giden bir hareket oluştu. on üç on beş, on üç yirmiye doğru ama orada tutunamadı. Bunun üzerine bir de e, dün de dedikoduları başlayan e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, prensi geldi. İşte on milyar dolar e, yatırım yapacağını söyledi falan filan. Bunlar bahaneydi bence. Burada zaten çok sert yükselişin bir köpüğü alınması gerekiyordu dolar T L'de. Bunda yansıması birebir e, gram altında oldu arkadaşlar. Ve ben dün de söylediğim gibi arkadaşlar burada yedi yüz beşi ben önemsiyordum. yedi yüz beşin altında bir e, hareket bizi düşüş trendine sokar diye düşünüyordum. Ve şu an itibariyle eğer e, böyle kapatırsak ki öyle e, olacak gibi gözüküyor, düşüş trendine yedi yüz beş T L'den girdik diyebiliriz. Hatta beş saatlik baza bakmak lazım bu gibi durumlarda. E, çünkü arkadaşlar e, şey kaçmış oluyor. İpin ucu, yani şunu, şunu söylemek istiyorum. Biz burada yedi yüz seksenlerden aşağı doğru gelirken yedi yüz beşler çok aşağıda kalıyor. Yaklaşık olarak seksen T L'lik bir fark var. Dolayısıyla beş saatlik bazı dolar T L'de de bu durumu aktarmıştım aynı şekilde. Bizim burada yedi yüz yirmiler, yedi yüz otuzlar seviyesinden bir düşüş oluştuğunu düşünüyorum. Kısa vadede grafiğe baktığımızda burada bir miktar tepki alımları gelebilir. Bu tepki alımlarında yedi yüz yirmiler, yedi yüz beşlere kadar olabileceğini düşünüyorum. Yarın dolar T L'de bir miktar Yani şöyle diyeyim, tepki alımları devam edebilir ve düşüş trendi başlamadan önce de son köprüden çıkış olma ihtimalinden bahsetmiştik. Yani on iki otuz beş on iki elli beş arasındaki bir bölgeye doğru bir sıçrama yapabiliriz. Son bir hamle, yani illa olacak diye söylemiyorum ama indikatörler bunu destekliyor. Böyle bir durum oluşursa arkadaşlar orası geçilemezse de bu sefer artık geçmiş olsun diyebiliriz. O noktadan sonra bunu takip edeceğiz. Bu gram altına da yansıyabilir. Gram altına da yansırsa burada yedi yüz beş yedi yüz on beşler civarına bir tepki yükselişi olabilir arkadaşlar. Ancak dediğimiz gibi indikatörlerde zaten uzun zamandır üst noktalara tırmanmıştık. doksan yedi seviyelerinden geliyoruz ve şu an yetmişli seviyelere doğru birazcık daha aşağı geleceğimizi ben düşünüyorum. Yani altı yüz seksen beşler altı yüz doksanlar arasındaki bir bölgeye ben inişin devam edeceğini düşünüyorum. Sonrasında yedi yüz beşler yedi yüz T L'lere doğru bir e, tepki yükselişi olabilir arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Ama ben yedi yüz beş T L altında kaldıkça e, dolar e, gram altında arkadaşlar e, kalmak istemem yatırım tavsiyesi olmadan ve burada da e, yedi yüz beşten düşüş tarafına geçtiğimizde ve en son sinyalde yedi yüz beş yüz elli olarak kabul edersek burada yüz elli T, e, evet yüz elli T L'lik arkadaşlar en az bir yükselişi analiz sistemimiz yakalamış oldu. Peki e, bunu kaydettik ve şimdi gram analiz sayfasına geçerek özeti yapalım. Oldukça zor bir piyasa arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada e, teknik ve temelin çok fazla çalışmadığı bir e, birkaç gün geçiriyoruz ama elimizden geldiğince yine de teknik olarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Ons altında düşüş trendi devam ediyor. Koşulumuz ne? bin sekiz yüz iki altında kaldıkça. Destek direnç burada bin yedi yüz seksen iki, bin yedi yüz yetmiş, bin yedi yüz altmış diyebiliriz. elli sekiz hatta. Direnç ise bin sekiz yüz iki, bin sekiz yüz on beş, bin sekiz yüz otuz uzak tarafta ama yazabiliriz hadi. Gram altında e, bugün beş saatlikte yedi yüz yirmiden, e, günlükte ise yedi yüz beşten düşüş trendi başladı diyebiliriz. Yarın e, yedi yüz beş, ya şöyle diyelim arkadaşlar, yedi yüz, yedi yüz beş T L'ye doğru bir tepki gelebilir. E, ve burada da e, bu hareketin eğer yedi yüz beşler üzerinde kalıcı olmazsa e, düşüş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. E, yedi yüz beşlerin altında kalmamız sıkıntılı olur diye düşünüyorum. Peki e, destek dirençleri yazalım burada.
Bizim için önemli olan bir nokta var. Orası altı yüz seksen sekizler. Sonrasında altı yüz yetmiş beşler var ve altı yüz elli, pardon altı yüz altmış, altı yüz elli diye gidiyor arkadaşlar. Uzak tarafta da yani şimdilik yazmaya gerek yok ama arkadaşlar burada sıfır nokta altı yüz on sekizde altı yüz kırk beşler var. İsterseniz yazalım. Zararı yok diye düşünüyorum. Direnç noktasında ise yedi yüz, yedi yüz beş, yedi yüz on, yedi yüz yirmi seviyelerini yazabiliriz. Onun ötesi birazcık artık zor oldu diye düşünüyorum. Şöyle bir de beş saatlik bazı kontrol edelim. Evet, yedi yüz beşlerin üzerine çıkmakta zorlanabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar, dediğimiz gibi. Evet, özetimizi de tamamladık burada. Ee, sinyal tablomuzu gram altın tarafında güncelledik. yedi yüz beş T L altında kaldıkça da e, burada düşüş trendinin devam edeceğini e, söyleyebiliriz arkadaşlar. E, ve destek dirençleri de verdik. Burada videomuzu tamamlıyoruz, kaydediyoruz. Ve yarın yine analiz etmeye çalışacağız. Dolar T L'nin yine seyri önemli olacak. Ons altında bin yedi yüz seksen ikiler üzerinde kaldıkça çok fazla düşüş beklememek gerekiyor. Tekrardan bin sekiz yüzlerin üzerine atmaya çalışabilir. bin yedi yüz seksen ikiler üzerinde kapattıkça diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada e, videomuzun sonuna geldik. Yayınlarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Ve kanalımıza e, abone olarak bizleri takip edebilir. E, teknik analiz konusunda bilgi almak isterseniz de buradaki mail adresinden, videodan ve e, internet sitemizden e, bilgi alabilir. Twitter adresimiz de burada bulunmakta. Herkese iyi akşamlar.